Ay geçecek ama biz yine Beşiktaş'ı konuşacağız. Rahat haftalar deyim yerindeyse Beşiktaş'ı bekliyor. 27. haftada Denizlispor maçı. Ardından 1,5 aya yakın bir sürede İstanbul dışında sadece bir kez çıkacak Beşiktaş.
Evet. Açıkçası Beşiktaş şu anda bir şanslı bir dönem yaşıyor. Şimdi hava şartlarına baktığımız zaman işte kar, kış, saha şartları, zemin derken işte oyuncuların sakatlığı, sık sık oynayan maçlar, 10 kişi oynaması, ne bileyim işte bir takım sinyaller vardı.
Kupa maçı var 120
Kupada
Kupa maçı evet.
dakika.
120 dakika mücadele etmesi, bir yorgunluk vardı Beşiktaş'ta.
Kazanmış olsa bir takım yorgunluk vardı. Oyuncularda baktığımız zaman birkaç tane oyuncudan sakatlıklar belli.
Yorgunluk vardı son ama parantez çok özür dilerim. Son Gençler Birliği maçı yani 10 falan olurdu. Yani yorgunluk hali 10 olurdu. Bir haftada 3. maçı sonucu.
Evet yani dediğiniz gibi hocam yani yorgun olsa bile keyif
Keyif veren bir futbol oynuyor
<laughs> Keyif veren tabii.
veren bir, evet keyif veren bir Beşiktaş var ama şu dinlenme zamanı bay geçmesi bu hafta Beşiktaş'ın çok yararlı olacağını düşünüyorum.
Beşiktaş.
Oyuncuların kendini toparlaması, dinlenmesi. Eğer iyi şekilde şu arayı geçirirse bence iyi dinlenerek Beşiktaş'ın tekrardan bir seri yakalayarak dediğiniz gibi burada iyi bir başlangıç yapacak. Eğer bu maçları iyi başlangıç yaparak şu hatırlarsak ilk yarının başında sezona kötü başlayan Beşiktaş vardı. Avrupa'dan elenmiş. Bu maçlara kadar yine baya kadar kötü gitmiş.
Tabii.
Baydan sonra toparlanarak iyi başlangıç yapmıştı Beşiktaş. Eğer şimdi aynı şekilde iyi durumda, moraller daha yüksek. Sadece bir mental olarak veya fizik olarak biraz yorgunluk var diye düşünüyorum. Bunu da bu ara çok iyi geldiğini düşünüyorum. Eğer iyi değerlendirirse Beşiktaş bunu mental olarak da öbür haftaya başlamasıyla beraber yine iyi bir çıkış yakalayıp hedefine emin adımlarla gideceğini düşünüyorum.
Mesela Ghezzal'ın sakatlığı vardı. Bu arada Ghezzal da Ceyhun'u hatırlatan bir gol attı değil mi hocam?
Evet, Ceyhun'lu.
Müthiş, müthiş vurdu.
Evet, çok güzel gol attı.
Bu hafta bay geçecek Beşiktaş. İyi bir kadrosu var Beşiktaş'ın.
Dinlenecekler.
Transferleri olumlu katkı sağladı Beşiktaş'a. En son Cenk Tosun zaten onun artık transfer değil, evine geri döndü olarak kabul ediyor Beşiktaş taraftarı.
Camia zaten öyle yorumluyor.
Evet. Golle dönmesi de moral verdi tabii.
Kesinlikle, özellikle forvet oyuncularından bahsederken demin Mustafa Muhammed için de aynı şeyleri söyledik.
Hı hı.
Cenk için de golle dönmesi bir moraldir, motivasyondur. Çok önemli. Beşiktaş için net şunu söyleyebilirim ben. Seyircisiz maçlar oynanıyor. Bazı maçlarda işte Fenerbahçe için, Galatasaray için zaman zaman performanslarıyla ilgili şu yorumlar yapılıyor. Kötü oynadıkları bir maçta seyirci olsaydı böyle oynamazdıya getirdiğimiz yorumlar var. Beşiktaş'ta bu yok. Yani Beşiktaş sanki sürekli seyirciyle oynuyormuş havası veriyor izleyenlere.
Doğru. Hep tempolu, istekli bir takım görüyoruz.
Evet. Evet ve işte yorgunluk diyoruz. İşte hocam biraz önce söyledi. Son maçta Gençler Birliği maçında ilk yarı, evet ilk yarının 4-0 içeri girmesi lazımdı.
En az.
En az yani.
<laughs>
Keyif veren bir oyun. O birlikteliği de görüyorsunuz oyun içinde. Oyuncuların gol sonrası sevinçleri, oyundan çıkarken keyif alıyorlar.
Keyif de alıyor oyuncular. Saha içinden ya
Oyundan çıkarken
Aslında Ghezzal'ın, Rozier'in performansı soru işaretiydi gelirken.
oyuncular ya Cüneyt, oyuncu bazen maçın bitmesini istemez.
oyundan çıkan
Bak Beşiktaş'ta oyuncular çoğu ya bir hani biraz daha hakem uzatsın <laughs> 10 dakika falan diyordur.
Hocam siz de çok iyi futbolcusunuz.
Evet,
İstemediğiniz maçlar vardır sizin de mutlaka.
var herkesin vardır. Yani antrenör olarak Sergen Hoca da hatta diyordur kenardan. Ya bitmesin takım 3-0 oldu bir 10 dakika daha oynayalım.
Sergen Hoca'nın da etkisi vardır Sergen Hoca'nın takıma.
Tabii mutlaka.
Çünkü Sergen Hoca'yı nasıl biliriz? Yani futbolculuğundan örneğin rahat, çok kasmayan, antrenman sevmeyen, <laughs> maç seven bir oyuncuydu.
Tabii.
Şimdi o gözle bakıyor. Büyük ihtimalle motivasyonunu da oyunculara öyle veriyor. Çünkü saha içinde bunu gerçekten görüyorsunuz. Oyuncuların tavırlarından. Oyundan çıkan hiç suratını asmadan oyundan çıkıyor. Oyuna giren öyle.
Sergen Hoca'ya da saygı duyuyorlar oyuncu.
Ama duymaları da gerekiyor. Şimdi geçmişine bakmak değil sadece futbolculuk dönemine değil. Antrenörlük yaptığı dönemde çalıştığı takımlara bakarsak hani doğru bir insan, hani doğru bildiğinde çok net bir şekilde ifade eden, söyleyen, çok da insanlardan
Tabii. Ya
Zaten belki de tırnak içerisinde biraz fazla da dobra
çekinmeyen.
ya
bir hoca Sergen Hoca.
Tabii canım, yani
ya
Her şeye açık yüreklilikle cevap veriyor.
Sergen Hoca'nın yaptığı herhangi bir açıklamayı başka birisi yapsa çok batar insana. Ama Sergen Hoca yapınca yani ya gülüp geçiyorsun,
tabii. Daha
İşte kupa maçında Montero'yu sordu bizim Sercan Dikme hocam biliyorsunuz.
tabii tabii.
Montero'da son durum ne dedi?
değnekle dolaşıyor.
Normal bir teknik adam, işte MR sonrası belli olacak. Biz de üzüldükler. Sergen Hoca şey dedi, değnekle dolaşıyordu soyunma odasında dedi. <laughs> Kimi oynatacaksınız hocam, planınız ne diye sordu Sercan, doğru bir soru. Birileri oynar dedi.
Ya Sergen Hoca'nın rahatlığı yani bir de bu rahatlığı da veren dobralığı daha net böyle ne varsa ağzında diline direkt açıklayan bir profilde bir insan.
Bu bakış açısı Sergen Hoca. Tabii tabii. Saklamıyor.
Ya şimdi Sergen Hoca yani Anadolu'da birçok kulüpte çalıştı. Yani bir büyük takımda ayrılıp Beşiktaş'ta çok önemli bir oyuncuydu.
Hı hı.
Şimdi bir imza törene tabii 20-30 bin taraftar geldi.
Ama ikisi farklı değil mi?
Tabii ki şimdi oyuncu olarak kendinden sorumlusun ama bir teknik adam olarak her şeyden. Şimdi Anadolu'da, Gaziantep'te, Konya'da, Alanyaspor'da, Malatyaspor'da çalıştı. Sergen Hoca sürekliliği olmadı. Ben 2 sene önce Pro Lisans Futbol Federasyonu aradılar. Pro Lisans Sergen Hocaların olduğu işte o kursa gittim. 2 tane 45 dakika orada bir sunum vardı. O sunumu yaptım. Bittikten sonra da Sergen Hoca ile oturduk, bir kahve içtik. Oradaki sıkıntısı şuydu. Anlıyorsun yani sıkıntıyı ve doğru. Hocam diyor ligde bırakıyorum her sene devam etmiyor diyor. Yani oyuncu veya devam ediyorum diyor. Oyuncu alacağım diyor. Yani şunu şunu söylüyorum. Yok diyor biz diyor şunu seyrettik bunu bunu alalım. Yani bir türlü istediklerimi Yani alamıyorum. Kendi böyle kuracağım kadroyu gerçekleştiremiyorum. Gerçekleştiremedim de burada o zaman ne işim var? Bakıyorsun ondan sonraki süreçte işler biraz kötü gittiğinde problem yaşıyorsun. Yani büyük takımda böyle değil, oralarda çalışsam kendi camiamda işte Beşiktaş'ta onu anlatıyordu. Daha farklı olur, başarılı olurum diyordu. Nitekim de doğru söylüyordu. Şimdi Anadolu'da böyle bir düzen var. Yani çoğu antrenör değil, yönetici, kendi scout ekibi de değil, hatta menajerlerle beraber oyuncu alıyorlar kulübe. Sergen Hoca'nın söylediği doğru. Şimdi Beşiktaş'a geldiğinde de özellikle geçen sene de fark yarattı, bu sene de fark yarattı. Yani bu sıkışıklık süreçte hem sezon başı da hem sezon ortası da şimdi Cenk alındı değil mi? Yani ekonomik olarak da sıkıntı yaşıyor. Sezon başı da sıkıntılı bir süreç geçti. Hiçbir zaman sorunun bir parçası olmadı. Hep çözüm üretti. Hep problemi çözdü. Saha içinde kaldı. Konyaspor deplasmanında farklı mağlup olmuşlardı. Hatta orada konuşuluyordu. Başakşehir ve Fenerbahçe galibiyetleriyle hem kendini de camiasına tekrar kabul ettirdi. Çünkü antrenörlük böyledir. Ne geçmiş vardır ne de gelecek. O an vardır. O anda başarılı olmasın. Yani nasıl bir aşçı en son yaptığı yemek kadar ustadır Cüneyt.
Müthiş bir söz hocam.
Bir antrenör de saha içinde en son gösterdiği performans kadar başarılıdır.
Şimdi hocam tabii ki.
Bu iş böyledir. Bak iyi oyuncular için de böyledir. Yani her maç kendini ispat etmek zorundasın.
Bizim meslek bir hocam.
Yani
Biz de her gün suya yazı yazıyoruz.
tabii aynen Sergen Hoca'nın özellikle hem oyunu geliştirmesi hem oyuncuları geliştirmesi çok önemli. Oyun değerli. Diyor ki yani sen oynamasan A, B, C farz edelim oynamadı. Biz diyor ki D, E, F ile devam ederiz. O oyuncularla oyun var ortada. Çok keyifli. Bir tek sıkıntısı var. Oyunla ilgili şunu söyleyeyim. İbrahim bir şey söyleyecek, ona sözü bırakacağım.
İkinci bölümde alacağız onu zaten hocam.
İki, şu Gençlerbirliği maçında da görüldü.
Noktalayacağız. Reklama.
Şimdi 1-0'da ilk yarı çok farklı, 5-6-0 içeri girebilirsin. O makası çok 1-0 uzatmaması gerekir Beşiktaş'ın. Son bölümde Cenk 2 tane gol atıyor. O ara 7-8 tane gol kaçırıyorsun. Ve de orada kontrolsüz bir oyun var. Yani Beşiktaş takım 1-0 galip gibi oynamıyor maçlarda. Sanki 0-0 veya 1-0 gerideymiş oynuyor. Bütün takım önde direkt hücuma gidiyor. Burada bir an önce ikinci golü atmalı, oyun inisiyatifini bir şekilde daha rahat eline almalı.
Kontrolü. Evet.
Daha oyun kontrolünü sağlaması gerek Beşiktaş'ın.
Peki şimdi Alanyaspor.